Onun için ayet-i kerimede Ya eyyühellezine amenu takkullaha hakka tukatihi ve la temutunna illa ve entum muslimun diyor. Ey iman edenler veya iman ettiğini iddia edenler, Allah'a karşı hakkıyla takva sahibi olun. Yani Allah'tan korkun. Allahu Teala'dan korkmaktan kastolunan nedir? Bugün insanlar var ya gerçekten yani bugün kendisini İslam toplumu olarak tarif eden, sözüm ona lafa gelince ben Müslümanım, Allah'a inanıyorum, ben de Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inanıyorum diyenlerin faiz yemeleri, haramlar işlemeleri, helal gözetmemeleri ama dünyevi makam ve mevkiler uğruna, dünyevi basamaklar uğruna Allahu Teala'nın nice hükümlerini, nice helal haramlarını çiğnemeleri bile onlar için çok tehlikeli. Rabbül Alemin burada tekkullâhe, Allah'tan korkun. Allahu Teala'dan sakının. Çünkü Allahu Teala şedidul ikabdır, kahhardır. Allahu Teala cebbardır. Yani bunu unutmayın diyor. Allahu Teala bizi bunu hatırlatıyor. Biz böyle bu hayatı esere geçiyoruz ama bu hayatta her şey mesuliyet. Malımızı nerede kazandığımız, nereye harcadığımız, nasıl yaşadığımız, nasıl <coughs> bir hayat sürdüğümüz, bunlar hepsi bizi bağlayan şeylerdir. Her günümüzden biz sorumluyuz. Boş geçirdiğimiz her vakit ve saatimizden biz sorumluyuz. Bunun kıyamet günü karşımızda bir yük ve sorumluluk olarak çıkacağına kanaat etmeliyiz. Onun için ayet-i kerimede Allahu Teala takva sahibi olun. Allah'tan hakkıyla korkun. Çünkü bir de şu uyarı yapıyor. Ha siz mahşere geleceksiniz. Çünkü ben bakıyorum mesela çok dostlarımız, kardeşlerimiz var. Ama dünyevi meseleler, nefsi meseleler, yorgunluk, iş, şu bu bahaneler ki hiçbir mahşerde onun için mazeret bile değil. Bunlar yüzünden ibadetinden, namazından, orucundan, haccından, sevabından, hayrından, Allah'a ayırması gereken vaktinden sürekli taviz veriyor. Ama bütün emeğini, enerjisini dünyanın ve dünyevi meselelerin boş hallerine harcayarak kendi ahiretlerini elleriyle ateşe atabiliyorlar. Onun için ayet-i kerimede illa ve entum muslimun. Sakın Müslüman olmak vasfı dışında bir isimle mahşere benim huzuruma gelmeyin. Çünkü gelirseniz Allahu Teala ne diyor? Bana da vacip olan cezalandırmaktır. Ondan dolayı gerçekten Müslümanların düştüğü durum çok acı verici bir durum. Çünkü Müslümanlar sahipsiz kalmış. Ümmet gözlerimizin önünde büyük bir zulme maruz kalıyor. Biz ne yapıyoruz? Seyrediyoruz. Biz zannediyoruz ki bu böyle gidecek. Ama bu hayatta hiçbir şey böyle gitmez. Bugün Filistin'de insanlar ekmek bulamazken sen ekmeği çöpe atıyorsan, Filistin'de insanlar açken, bombardıman altındayken, çocukları parçalanırken sen burada rahat bir hayat sürüyorsan bunun mesuliyeti yok zannetmeyin.
Kesinlikle var. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman Müslümanın kardeşidir. Belde, ülke, devlet, halk, toplum fark etmeksizin dilleri, renkleri hiç önemli olmadığını, Müslümanın Müslümanın kardeşi olduğunu, Müslümanın Müslümana karşı sorumlulukları olduğunu, Müslüman Müslüman kardeşine karşı her türlü sorumluluğu yerine getirmesini gerektiğini söylüyor. Ama bizim geldiğimiz bu dünya farklı bir dünya. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadislerinde ahir zamandan çok bahsetmiştir. Ahir zamanın fitnesinden bahsetmiştir. Kıyamet öncesi bu ümmetin içerisinde çıkacak olan fitnelerden çokça bahsetmiş. Müslümanların arasında oluşabilecek kaostan, fitnelerin derinliklerinden, küfürden, sapıklıktan, buna benzeyen hallerden, insanların işleyeceği haramlar, Allahu Teala'nın insanların hayatından, anlayışından, zihninden silineceğini, insanların çok özür diliyoruz, o dönemde kadın ile para onların Rabbi ve kıblesi olacağını söylüyor. Maalesef üzülerek diyorum bugünkü Müslümanların, bak kafirleri kastetmiyoruz. Zaten kafirlerin Rabbi paradır. Bugün Siyonizm kendisini sümaş Allahu Teala'ya atfeder, der ki biz Yahuda'nın çocuklarıyız. Allah'ın çocuklarıyız. Estaizu billah ki bu bir iftiradır. Öyle derler ama dünyanın en korkak toplumu oluşlarının sebebi onların Rablerine bağlı olmayışlarıdır. Onların aslında Rabbi Yahuda değildir. Onların Rabbi paradır. Maldır, dünyanın makam ve mevkileri, dünyanın dereceleridir. Onun için dikkat edin. Gazze'de bombardıman yapılırken insanlar bomba atılan yerlerde insan kurtarmaya koşarken Tel Aviv'de siren çaldığı anda hahamından papazına, profesöründen dincisine kadar hepsi köpekler gibi koşuyorlar. Çünkü onların canı o kadar şeker, o kadar değerli, o kadar tatlı ki ölmekten onlar o kadar çok korkuyorlar ki anlatılmayacak gibi. Çünkü onlar aslında Allah'a inanmayan ateist bir toplum. Ne kadar Allahçı gibi gözükseler, ne kadar radikal dinci gibi gözükseler hepsi biliyor ki Tevrat'ın da baştan sona çelişkilerle dolu olduğunu görüyorlar, biliyorlar. Ama o edindikleri din anlayışı, akıllarında ve algılarında oluşturdukları din anlayışları dünyevi menfaatlerini pekiştirdiği için ona sıkı sıkıya sarılıyorlar. Milleti dolandırırken bile diyorlar Rabbimiz emrediyor. İnsanların malını gasp ederken diyorlar Tevrat emrediyor, Talmud emrediyor. Ona benzeyen hükümler işte Yaşa hikayetlerinde öldür diyor, çocukları öldür diyor. Musa bize böyle emretti diyor. Ama Allahu Teala 124 bin peygamber göndermişse bir tanesine bile şeriatına aykırı, zulüm olabilecek, istibdat olabilecek, haksızlık olabilecek hiçbir şey emretmemiştir. Ama onlar ne yapmıştır? Vahiy nefislerine göre, arzu ve çıkarlarına göre tahrif etmiş. Hatta Resulullah aleyhissalatü vesselam açık ve net olarak <coughs> demiştir yani.
Yahudiler tamamen dünyacıdır. Hatta biz Hayber Savaşı'nı anlattık. Dedik ki Yahudiler Hayber Kalesi'ne sığındılar. Dediler ki ya Muhammed bizim 2 senelik stoğumuz var. Sen 2 sene burada bekleyemezsin. Ama biz burada keyfimizi yaşarız. Senin okların da bizim kalemize yetişmiyor. Kapıya da gücün yetmiyor. O biz keyfimiz yerinde istediğin kadar burada kamp kurabilirsin dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme çünkü ihanet ettiler. Ama bak dikkat edin, şöyle bir durum var. Ne zaman ki Allahu Teala ayetle Resulullah aleyhissalatü vesselam'a gayri matlu vahiy ile vahyetti. Dedi ki ya Muhammed Yahudilerin hurmalarını kes dediği zaman hurmalar birkaç yüz tane kesilir kesilmez. Adamlar orada canları gitti, canları. Dayanamadılar, teslim oldular. Her şeyi göze aldılar ama dediler ya Muhammed bizi öldür, ağaçlarımıza meyvemize karışma. Bizi öldür, iktisadımıza el atma. Bugün neden? Çünkü onlar gerçekten parayı ilah edinmiş, malı ilah edinmiş, dünyevi makam ve mevkileri dünyanın iktisadını ilah edinmiş bir millet. Dünyada sadece para için, dünyanın yeryüzünü sömürmek için sistemler kuranlar, faizi icat edenler, bankacılığı icat edenler, yeryüzündeki her türlü sömürü aracının bir şekilde Yahudilerce sömürüldüğü bir dünyada yaşıyoruz. Sosyal medya dediğiniz Facebook, Twitter, Instagram, şu bu vasfı ne kadar platformlar varsa, ne kadar gazeteler, dergiler varsa dünya geneli istisnaları çıkarın. Ne kadar kitle iletişim araçları varsa hepsi Siyonizmin elindedir ve onlara hizmet ediyor. Bugün Türkiye'deki kanallar ve televizyonlar Gazze'yi gösterirken Avrupa'daki, Amerika'daki ve diğer ülkelerdeki televizyonlar Tel Aviv'e atılan teneke roketleri gösteriyor. İsrail halkının yaşadığı panik, uğradığı vahşet ve cinayetler anlatılıyor. İnsanlar bu şekilde uyutuluyor. İşin garip yanı Twitter sadece ve sadece Twitter sosyal medyanın önünü açtığı için Avrupa ve dünya bu meseleleri gördü. Dünyada neler olduğunu aslında kendisini mazlum ve mustazaf gibi gösteren Siyonizmin vahşi bir yaratık gibi karşısındaki mazlum insanları ve toplumları yok ettiğini gördüler. Vicdanları, inançları buna tahammül etmedi. Ama dikkat edin, vallahi ben bakıyorum Müslümanlardan o kadar ses yok yani. Bugün zaten bazı cemaatler veya camialar, mesela tekfirci cemaatler zaten onları Müslüman görmedikleri için gündemlerine almıyor. Diyorlar ki Gazze bizim işimiz değil, bizim sorunumuz değil. Gazze umurumuzda değil. Sonuçta onlar müşrik, zaten Müslüman değil, öldürsünler. Başkaları da orayı kullanıyor kendi çıkarları ölçüsünde. Bir tarafta biz geçmişte de dedim İran. İran Amerika ile sürekli it dalaşına giriyor ama ne onu öldürüyor ne onu öldürüyor. Guatemala dediğimiz Amerika'nın bir işkence üssü vardı. İnanın ki binlerce insan orada işkenceden sistematik geçirildi ama tek bir Şii oraya tutulmadı, konulmadı yani. Hiç görmedim, duymadım, işitmedim. Neden? Baştan beri Trump'ın söylediği gibi sonuçta Şia ile yani Şia'nın efendisi Ali Khamenei ve İran ile Amerika arasında gizli bir ittifak var. Hatta tabiri caizse Hizbullah'tır, Yemen'deki Husilerdir, yok gemi kaçırıyorlar, şunu yapıyorlar. Bence hepsi tiyatrodur. İsrail'e ve Siyonizme zarar vermeyecek her eylemi yapma hakları var. Yapıyorlar ama asla Hamas'ın yaptığı gibi öyle İsrail'in kalbini vuracak, İsrail'e zarar verecek. Ya arkadaş 56 defa sen üstlere saldırı yapıyorsun. Balistik füze atıyorsun, roket atıyorsun, bombardımana tutuyorsun da 56 defa, 60 defa atıyorsun da bir asker ölmez mi ya? Bir asker bile ölmedi. Bu da neyi gösteriyor? Bu adamların tamamen anlaşmalı olarak kendi gazlarını alma ve Orta Doğu'daki diğer milletlere bakın, Filistin davasını biz savunuyoruz. Suniler yatışta kimseden ses çıkmıyor ama biz Şiiler Mescid-i Aksa ve Kudüs için mücadele veriyoruz. İzlenimi vermek için oyun oynuyorlar. Öbür taraftan da öbürleri de bence şunu da size söyleyeyim. Diğer bütün topluluklar da bu konuda samimi değil. Herkes kendince bir menfaat ve çıkar gidiyor. Doğal olarak böyle olunca ve devletler de iç kamuoyunu ayrı, dış kamuoyunu ayrı oynayınca bizimkiler de dahil İsrail'e bu ülkeden 45 gün içerisinde belki 300 tane konteyner gemisi götürmüş, gıda götürmüş, mazot götürmüş, benzin götürmüş, her şeyini götürmüş ama zahiren de biz de onların düşmanıyız sürekli. Bizim sosyal medyamızda başımızdakiler sürekli İsrail'i eleştiriyor. Ama fiili hiçbir şey yok. İran'a gelince aynı keza. Demek ki kimse bu insanlara karşı samimi değil. Samimi olmadığı için 48'den beri İsrail vahşice sınır tanımadan, insanı hiçbir değeri görmeden, her şeyi hiçe sayarak, kimseden korkmadan her türlü zulmü ve istibdatı yapıyor. Emin olun ki geçmişte Araplar ile İsrail arasında olan savaşların hepsi tiyatroydu. Bütün o devletler İsrail'e yenilmek için saldırdılar. Yenilmek için saldırdılar. Yenmek için değil ha. Düşünün 48'de Kudüs, ey Kudüs diye bir tane kitap vardı. 500-600 sayfaydı. Ama bir tane Allahu Alem bir tane profesör yazmış çok güzel. İsrail devletinin kuruluşu, İsrail devletinin kuruluş aşamasını, orada kurulmuş olan terörist örgütlerin Filistinlere karşı sistematik katliamları, vahşet ve cinayet yöntemleri, Arap ülkelerinin ihanetleri, nasıl satılık olduklarını. Ya adam operasyon yapmadan önce İsrail'e istihbarat veriyormuş. Falan cepheyi basacağız. İsrail hazır bekliyormuş, onları bekliyor. Bu sefer saldırınca zayiat verip geri çekiliyorlar. Ve emin olun ki o kitapta yazıyordu. Diyordu sadece şehit İmam Hasan el-Benna'nın ihvan tugayları vardı. İsrail'e karşı tek başarılı olan onlardı. Onlar Kudüs'e kadar gittiler. Yani Kudüs'e gittiler. Kudüs'ten Tel Aviv'e yöneldiler. Tel Aviv dışında birkaç tane küçük alan dışında Yahudilerin elinde yer kalmadı.
Çöktüler, yenildiler. Bu ateşkes ilan edildi. Bir aylık bir ateşkes, bir aylık bir ateşkeste Avrupa ve Amerika bugün nasıl ikiyüzlülerse, nasıl hainlerse, nasıl satılıklarsa, nasıl Siyonizmin kölelerilerse o gün de öyleydiler. 300 uçak bağışlandı. 300 uçak. Yüzlerce silah, mühimmat silah taşıdılar. Yüzlerce tank taşıdılar. İsrail ordusunu bir ayda bütün Araplara denk bir ordu haline getirdiler. Ondan sonra savaş yeniden başladı ve Araplar yenildi. Tarumar oldular. Sonra İhvan-ı Müslümin'den dönenler de Mısır'ın satılık kukla yönetimi hepsini zindanlara tıkadı. Ödül de bu verildi yani. Böyle haince ihanet içerisinde şeyler, Müslümanlar onun için hiç başarılı olamadı. Bakıyorum ki 75-80 yıldır aynı tiyatro işliyor, işliyor, işliyor. Bir yerde havlıyorlar, bir yerde miyavlıyorlar, bir yerde cılız sesler çıkıyor. Bu ise vahşice katliamlarını sürdürüyor. Hiç kimse onlara ses çıkaramıyor. Hatta <clears throat> bundan 20 sene önce İsrail katliam yapınca Türk televizyonları, Aydın Doğan var ya, onun kanalları vardı. Onlar hemen başlıyordu Mısır'dan çıkış, Hz. Musa'nın filmini koymaya. Ondan sonra Hz. Yusuf'un filmlerini. Tabi bu filmler de Tevrat ve İncil'e göre hazırlanmış. Sonra efendim Yahudilerin soykırımıyla alakalı şeyler. Ama bunlar televizyonlarımıza verilirken İsrail ve Siyonizm de Gazze'de ve Batı Yaka'da ve Filistin toprakları içerisinde de mazlum öldürüyor. <coughs> Yani Irak Savaşı'nı da ben çok iyi hatırlıyorum. Bütün dünya basını sanki Amerika'nın yaptığı vahşet ve katliamlara alkış çekiyordu. Ben bombardımanı hatırlıyorum. Amerika bombardımana başladı. Ağır bombardıman ama öyle böyle değil. Yani çok müthiş. Aynı bugün İsrail'in Gazze'de yaptığını onlar şeyde yaptılar. Irak topraklarında. Irak'ın bir ordusu vardı. Güçlü bir ordusu vardı. Direndi yani. Bütün gücüyle şey yaptı ama BBC'nin, CNN'in attığı başlıkları işte Irak'ta göksel şölenler, havai fişek gösterileri gibi anlatılıyordu. Alay ediliyordu yani. Orada Müslümanlar katledilirken onlar batıya neler anlatıyordu. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanın Müslüman üzerinde haklarının olduğunu, Müslüman Müslümanın kardeşidir. Kardeşine asla ve asla ne yapmaz? Asla zulmetmez, zulmedenlere yardımcı olmaz. Ya mübarekler, bak ben size şunu söyleyeyim. Şu anda mesela biz bütün Müslümanlar ambargo yapıyoruz. İnan Türkiye'deki İsrail ürünleri hala satılıyor. Ama bizim beğenmediğimiz gerçekten ahlaki bir yapısı kalmamış Avrupa'da ve diğer Batı ülkelerindeki halklar, bak devletleri söylemiyorum. Halklar bildiğin boykot yapıyor ya. Halklar kimse Siyonist mal almıyor. O insanlar o vahşet ve katliamları görünce yürekleri dayanmıyor. Bu vahşet ve cinayetleri gerçekten tahammül etmeden izliyorlar. Ve bu neye sebep oldu? Mesela gerçekten şunu da size söyleyeyim. Dünyanın en dindar toplumları en çok zulme uğrayanlardır.
Hangi toplum çok zulme uğrarsa onlar daha dindardır. Bugün Gazze kadar dindar bir yer yok. Bak düşünün ki adamlar katliam yapıyor, vahşice şeyler yapıyor, çocuklar parçalanıyor, kadınlar öldürülüyor. Şu anda 7-8 bin insan o enkazın altında hep yaşıyor da olabilir. Belki günlerce yaşayıp kimse yardım etmediği için ölecek gidecek insanlar var. Ve böyleyken bile o insanların bu kadar katliam, vahşet, öldürülmeler, evleri, yurtlarının parçalanmasına rağmen <coughs> çok hamd ettiklerini, şükrettiklerini ve hasbinallah ve ni'mel vekil diyorlar. Yani Allah bize yeter yani. Bu diğerleri boş. Çünkü bu gördüğünüz İslam coğrafyasında ve tabiri caizse bütün dünya ülkelerinin yöneticilerinin birer kukla olduğunu herkes görmeye başladı. Onun için ben bazen dikkat ediyorum. Hamas'ın sözcüsü Ebu Ubeyde bazen konuşmalar yapınca diyor ki ey Filistin halkı ve dünyanın hür halkları. Dünyadaki hür halklar kimlerdir? Hala Siyonizmin pençesinde olmayan, esaretine girmemiş olan tabaanlardır. Toplumun bireyleridir. Çünkü sonuçta dünyayı Siyonizm yönetiyor. Çin ses çıkarıyor mu? Yok. Rusya ses çıkarıyor mu? Yok. Düşünebiliyor musun? Ateşkes için kaç sefer Birleşmiş Milletler'e götürdüler. Ya Ruslar kabul etmedi, ya Amerika kabul etmedi, ya Çin kabul etmedi. Ve bunun neticesinde bak 45, 46, 47 gün daha da gidecek. Müslümanların kanı akıtılıyor. İsrail'de pervasızca günde 300-400 insan öldürüyor. Ve öldürülenlerin %98'i rahat sivil insanlar. Çünkü öbürleri yani dişe diş savaşıyor. Kendileri zaten yiyemiyor. Ben şuna da kanaat ediyorum. İsrail dışarıdan getirdiği paralı askerler. Belki binlerce paralı asker. Amerika gönderdi, Almanlar gönderdi, İngilizler gönderdi. Herkes gönderdi. Hatta düşünün Kıbrıs Rum bölgesi var ya. Rum Cumhuriyeti var. Kıbrıs Rum bölgesi. <coughs> Orada iki İngiliz üssü var. Bu İngiliz üsleri İsrail'in lojistik üslerine çevrilmiş. Bütün dünya oraya silah ve mühimmat gönderiyor. Onlar da gelip çoluk çocuk katlediyor. Ve çok garip bir şey. Bütün dünyadan ses yok, pus yok. Düşünün Birleşmiş Milletler'in başındaki adam bile geldi Gazze'den geri postaladılar. Kovdu İsrail dedi giremezsin. Girersen seni de vururum dedi yani. Bu da nedir? Demek ki bu adamlar her şeye hakimler. Her devletin yönetimine, iktisadına, ekonomisine, her şeyine hakimler. Bugün Çin ekonomisi Siyonizm ekonomisidir. Bugün Rusya'nın ekonomisi Siyonizm'dir. Bugün Türkiye'nin, bugün efendim Azerbaycan'ın, bugün Avrupa'nın, bütün dünyadaki ekonominin ana kaynağı onlardır. Onun için her şey ellerinde olduğu için kimse, hiçbir devlet onlara karşı çok bir şey, en içi yanan, vicdanı bile parçalanan daha ileri gidemiyor.